Herkese selamlar. Kişisel Rönesans'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Aa, göremiyorum, kör oldum ya. Şu sarı ışık. Aa, orası burası tamam. Şimdi kadraj ayarım şuradaki şeyin sonuyla tablonun, buradaki çiçekti de normalde. Neyse, anyway, bu yakın değil değil mi? Okey. Ne habersiniz uşaklar, kardeşler, arkadaşlar? Yine bir hafta bitti. Bu aralar çok hızlı bitiyor haftalar. on gün kalmış. Bak iki bin yirmi bitiyor. Bugün bir toplantı vardı. Sonrasında yemek yedim. Biraz da çalışmıştım bugün. Yorgunluk çöktü üzerime. Sonradan bir baktım. Bugün pazar. Evet. Bu haftanın müziğim duyamıyorsunuzdur muhtemelen. Bu haftada ortaçağ fantezi müziklerine sardım. Böyle YouTube'da videolar var. Mistik ortaçağ ile ya da böyle işte bazı orta dünya müzikleri falan da oluyor. Değişik değişik. Onlara sardım. Ve sanırım bunların telifleri de herkese kullanıma açık. Yani belki de bu videonun altına atmış olurum o müziklerden. Telif yersek de artık canımız sağ olsun. Ne yapacaklar, canımızı alamazlar ya bir müzik kullandık diye. <laughs> Neyse, müzik tavsiyemizi de geçtiğimize göre Kişisel Rönesans'ın yeni bölümüne tekrar hoş geldiniz. Bu son bir iki haftada falan hayatımı steady mi denir? Bir böyle kararlı bir duruma aldım. Çok fazla geleceğe dair düşünmüyorum. Elimde çünkü bayağı bir iş var. Onları tamamlıyorum. Yani ana sorumluluklarımı. Sonrasında da böyle çok hesap yapmıyorum. Çalışabildim mi, çalışamadım mı? Onları da yapacaktım, yapamadım mı? Kafam yani dolu ama rahat. Böyle garip bir şeyde, iyi tarafta yani ortanın iyi tarafına doğru kısmında olan yerde. Python eğitimi hazırlamayı planlıyordum. Ama açıkçası ana sorumluluklarım pek fazla bitmedi. O yüzden de çok fazla kendimi dağıtmak istemedim. Başlamadım o yüzden. Önümüzdeki haftalarda da fırsat bulur muyum tam emin değilim. Bulursam başlayacağım ama bulamazsam da çok fazla karıştırmak istemiyorum. Çünkü hakikaten yeterince fazla şeyle uğraşıyorum zaten. Ama ilk fırsatta inşallah onu bir araya sıkıştıracağım. Sadece kafamı daha da ekstra yormasın diye gündemime almıyorum şu an. Şimdi plan yapmak önemli aslında. Baştan belirleyip sonrasında da ona sadık kalmak. Ama planlar da kutsal şeyler değil. Yani bazen insan gazla ya da böyle işte çok büyük cesaretle geleceği tam öngöremeden bazı kararlar alabiliyor. Sonrasında illa bir karar aldınız diye hayatınızı onun yüzünden böyle sıkıntıya sokmanıza gerek yok. Dönem dönem tekrar geri dönüp güncel şartlara göre planlarınızı revize etmeniz gerekebiliyor. İşte Python eğitimi benimle alakalı benzer bir durum. Çok uzun bir döneme atarım diye bir kafamda bir şey yok ama şu haftalarda hem zaten iş yoğunluğum çok fazla hem de kafam çok rahat değil. Tam ona odaklanabilecek gibi hissedemiyorum kendimi. İlk fırsatta ona başlarım diyorum. Onun için ana sorumluluklarımı ön plana çekiyorum. Okulla alakalı gelişmeler oldu. bir Şubat itibariyle beşinci sınıf stajlarımız kesin bir şekilde hastanede başlayacakmış. Onunla alakalı da çok büyük bir kamillik var. Her staj dört gün sürecek yaklaşık. İşte pazartesiden perşembe pratiklerini alacağız. Cuma günü de sözlü artı yazılı artık teorik ne yaparlarsa sınavına gireceğiz. Ama olur da korona olursanız, olur da hasta olursanız, gerçi hastalığa yine mazeret şeyler dediler de, neyse yani korona olduğunuz diyelim eğer hastanede çalışırken maalesef o stajlardan kalıyorsunuz. Bütünleme şansınız da olmuyor. Okuldan yapılan açıklamaya göre de o stajları seneye alma şansımız varmış. Ya da o stajları dondurma şansımız varmış. Böyle enteresan bir durum var. O yüzden ikinci dönem biraz şey geçecek. Stajlarda bir gün bile devamsızlık hakkımızın olmadığını söylediler. O da çok enteresan. beş ay boyunca herhangi bir gün devamsızlık yaparsan o yaptığın stajdan ya kalacaksın ya büte kalacaksın. Tam anlamadım oraları da. Yani biraz oralarda karışık işler var yani. Anlamadım tam olarak ne yapmaya çalışıyorlar. Benim ikinci döneme dair düşüncem biraz daha hafif olur yönündeydi. Ama durumu ki çok da böyle hafif olmayacak. Devam zorunluluklarına çok dikkat edecekler gibi duruyor. Gerçi orada branştan branşa göre değişir. Oradaki hocalarla iletişiminize bağlı. Orada tolerans da gösterebilen hocalar oluyor. Ama bazıları da yani gitseniz dahi böyle bir şey bulmak için <laughs> uğraşabiliyor. Neyse artık bir çaresine bakacağız. Çok önemli değil. Şu an kırk gün daha var beşinci sınıfın stajlarının başlamasına. O yüzden kafamı boş yere onlarla meşgul etmeme gerek yok. Başka ne var? Ya dediğim gibi bu haftalarda böyle kendimi düz bir moda aldığım için o yüzden çok fazla da bir şey düşünemiyorum. Özellikle geleceğe dair hiçbir şey düşünemiyorum. Düşünmek de istemiyorum. Ne bileyim, elimde yapılacak böyle şeyler var. Onları yapıyorum, günü kurtarıyorum. Güzel güzel gidiyor. O yüzden çok da böyle kafamı boş yere meşgul etmek istemiyorum. Yılbaşı hedeflerine de devam ediyorum. Bir iki günlük bu haftanın başında mı ne diyeti, böyle diyet değil aslında da dikkat ediyorum yani, ekmek falan yemiyorum. Acı abur cubur hiç yemiyorum falan. Ama iki gün bir anneannemleri ziyarete gittik. Orada güzel börek yedim yani. O iki günlük bozdum ama sonrasında toparladım. Sadece şey çok sıkıntı ya. Bir hafta oldu neredeyse adam akıllı dışarı çıkmıyorum. Böyle bir şeyler yapmıyorum. Hakikaten fiziksel olarak iyi hissetmiyorum yani. İsyan da etmeyeyim de. Şimdi yarın sokağa çıkmaya yasağı bitsin, bir bisiklet sürmeye çıkarım dışarı. Açılırım da yani çok iyi değil ya bu karantinalar. Bir de zaten şehir yapıları da çok iyi değil ki. İstanbul'da ne bileyim ya. Her yer bina, her yer böyle araba yolu bilmem ne, ıvır zıvır ya. Hayatı yaşadığımı hissedemiyorum bu muhitte otururken ya da şeyde. Hayat nereye sürükler tam bilmiyorum ama maalesef mezuniyet sonrası da belli bir süre İstanbul'da kalmam gerekecek diye düşünüyorum. Çünkü eğer çalıştığım yerde çalışmaya devam edersem merkezi İstanbul. O yüzden mecburen burada kalacağım gibi görünüyor. Ama bakalım, belki hayat bizi bir Ege'de sahil kasabasına sürükler. <laughs> Hayallere bak. Belki Sakarya'ya, belki Düzce'ye, belki güzel yerlere gideriz. Neyse, çok fazla da dramatize etmeye gerek yok. Durumlar böyle dostlar. Sizler de umarım iyisinizdir. Yılbaşına on gün kaldı. on günde neler neler yapıldı diye son üç haftadır aynı şeyleri tekrarlıyorum. Ama gerçekten on günlük küçük bir şeye başlayabilirsiniz. Küçük bir hedef olur kendinize. on bir günde bir şeyleri yoluna koymaya en azından niyet edip başlamış olursunuz. Ders çalışmak olabilir, spor yapmak olabilir, sağlıklı beslenmek olabilir. Ben yaklaşık yirmi beş gündür devam ediyorum. iki günlük bir fren var. Onun dışında hiçbir problem yok. Gayet güzel gidiyor. İlk hedefim bir Ocak'tı. Sonra bir Şubat ve sonrasında da bir Mart'a kadar sağlıklı beslenmeye devam edeceğim. Spor aksıyor malum durumlardan dolayı ama onu da en kısa zamanda böyle bir rutin haline bindirmiş olmayı istiyorum. Durumlar böyle. Bir sonraki hafta Kişisel Rönesans'ın yeni bölümünde görüşene dek kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle, mutlulukla, huzurla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.